47. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu İstanbul'dan start alarak başladı. Bisiklet turun ikinci ayağı olan Kuşadası Turgut Reis etabı 25 Nisan Pazartesi günü geçilecek. Koşuya bu yıl ikinci kez ev sahipliği yapacak olan Turgut Reis'te 25 Nisan Pazartesi günü saat 15-17 arasında Mehmet Hilmi Caddesi ve caddeye bağlanan yollar trafiğe kapatılacak. Bu arada yarışlar süresince Güvercinlik, Torba Kavşağı, Işıklı Kavşaklar, Gümbet Kavşağı, Turgut Reis, Yalıkavak Ayrımı, Ortakent Yahşi, Gürece, Turgut Reis Kavşağı trafiğe kapanacak. 25 Nisan 2011 tarihine koşulacak ikinci etap olan Kuşadası Turgut Reis Bodrum ayağında Güvercinlik Torba Kavşağı, Işıklı Kavşaklar, Gümbet Kavşağı, Turgut Reis Yalıkavak Ayrımı, Ortakent Yahşi Gürece, Turgut Reis'te yollar saat 15-17 arasında taşıt trafiğine kapatılacak. Üçüncü etap olan Bodrum Marmaris etabı ise 26 Nisan 2011 tarihinde start alacak. Salı günü Kıbrıs Şehitleri Caddesi Lise Kavşağı'ndan start yapılacağından saat 11.12'de taşıt trafiğine kapatılacak. Bodrum'un tanıtımı için son derece önemli olan etkinlik Eurosport International televizyon kanalı ile 123 dünya ülkesinde canlı yayınlanacak. Türkiye'deki yayın hakları TRT'de olduğu için Türkiye Turu ülkemizde TRT üzerinden yarış süresince canlı yayınlanıyor.